NATO is an alliance of many different members.
NATO birçok farklı üyeden oluşan bir ittifaktır.
There are many different points of view.
Birçok farklı bakış açısı vardır.
It is a consensus organization, and it has uh, worked very effectively on this complicated, difficult subject of Libya.
Bu çok karmaşık, çok zor. Libya konusunda son derece etkin bir biçimde çalışmış olan bir fikir birliği kuruluşudur.
In this alliance, Turkey's voice has been very influential.
Bu ittifak içinde Türkiye'nin sesi son derece etkili olmuştur ve hepimizin rahat olduğu bir fikir birliği ortaya çıkardık.
And uh, we've come out on a consensus that all of us are comfortable with. Number one, we support the Libyan people.
Birincisi, Libya halkını destekliyoruz.
Uh, number two, we must help them with humanitarian relief, non-lethal relief.
İkincisi, onlara insani yardımla destek vermemiz gerekiyor. Silah dışındaki yardım malzemeleri, Amerika Birleşik Devletleri bunu yapıyor.
Uh, the United States is providing that.
Türkiye gıda ve ilaç yardımı yapıyor.
Turkey has been providing food and medicine. Number three, there should be a peaceful transition to a new government uh, for all of Libya.
Üçüncüsü, Libya'nın tümü için barışçıl bir hükümete geçiş olmalıdır. Bunlar mutabakatın olduğu önemli noktalardır ve Türkiye siyasi bir geçiş için bir yol haritası çizmiştir.
None of us want to see Libya go. Those are important points of agreement, and Turkey has put out a roadmap for a political transition, and all of us uh, support this idea in general.
Ve hepimiz genel olarak bu fikri destekliyoruz. Ayrıntıların üzerinde tartışılabilir. Ve gerçekçi olalım, hepimiz her gün orada meydana gelen değişikliklerle uğraşıyoruz.
Details are something that can be debated, and let's face it, we are all dealing with changes.
Nelerin olacağını göreceğiz.
E, ilişkilerimiz e, her zaman o kadar basit bir şey, yani o kadar karikatürlü bir şey değildi. We were never able to take each other for granted.
Her zaman karşılıklı olarak birbirimizin kıymetini bildik.
Uh, we did not have a patron-client relationship.
Hiçbir zaman bir patron müşteri ilişkimiz olmadı. Daima eşittik.
We were always as equals, ortak, daima ortak. Türkiye'ye e, iyice e, dinliyorduk ve dinliyoruz. We always listen carefully to Turkey, and uh, we respect their position, always.
Her zaman Türkiye'yi dikkatle dinliyoruz. Türkiye'nin duruşuna saygı duyuyoruz.
Hatta